Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size yine çok pratik bir börek tarifiyle geldim. Yiyenler gerçekten de su böreği zannedecek. Yalancı su böreği böreğimizin adı. 4 tane yumurtamız var. Bir çırpıcı yardımıyla yumurtalarımızı bir çırpalım. İçerisine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Süt yerine su kullanıyoruz. Bir su bardağı su ilave ediyoruz. Birazcık da tuz ilave edelim. Benim peynirim biraz tuzsuz. Eğer sizinki tuzluysa ilave etmeyebilirsiniz. 100 gram tereyağı erittim. Onun da birazını içine ilave ediyorum. Birazını üzeri için ayıracağım. Benim tepsim büyük fırın tepsisi. Altını sıvı yağla yağladım. 1 kilo yufkadan yapacağım ben böreğimizi. Anca geliyor bu tepsiye. İlk yufkamızı hiç bölmeden şöyle altına seriyoruz. Hafiften buruşturuyoruz. Harcımızdan döküyoruz biraz. Bir fırça yardımıyla her tarafına yayalım. Diğer yufkalarımızı şöyle ortasından bölelim. Sermesi daha kolay olsun diye. Şu şekilde buruşturarak özensiz bir şekilde serebilirsiniz altına. Dördüncü yufkamızı serdikten sonra harç dökmüyoruz üzerine. Sadece peynirimizi yayıyoruz.
Diğer yufkalarımızı da aynı şekilde sermeye devam ediyoruz. Son yufkamızı da serdik. İç harcımızı tamamen kullandık. Şimdi dışarıya sarkıttığımız yufkaları da şöyle içerisine toplayalım. Böreğimizi keselim şimdi. Bir şişe maden suyunu şöyle böreğimizin üzerine dökelim. Ve ayırdığımız tereyağını böreğimize sürelim. Üzerine yumurta sürmüyoruz böreğimizin. Sadece tereyağı sürüyoruz. Aynen su böreğinde olduğu gibi. Gerçekten de yiyenlerin sanki su böreği yedim dedirten bir börek tarifi bu. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi 180 derece önceden ısıtılmış fırınımıza gönderiyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın lütfen. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Şöyle dokusunu da göstermek istiyorum size böreğimin. Harika oldu gerçekten. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.